Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz küresel krizin ayak sesleri. Şu anda baktığınız tablo Cuma günü dünya borsalarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi hepsi kırmızı. Sadece Vietnam borsasında çok hafif bir yükseliş var. Şu gördüğünüz diğer yeşil ise bir borsa endeksi değil, Amerikan S&P 500'deki VIX'i gösteriyor. Yani korku endeksini. Korku endeksinde çok fazla bir artış var. Onun dışında bütün borsalar adeta yerle yeksan. Türkiye borsası da dahil olmak üzere. Şimdi bu neden oldu? Bununla ilgili açıklama yapanlar en çok bu işte İran-İsrail olaylarını gündeme getiriyorlar ama bence hiçbir alakası yok. Yani daha önce de bu tarz olaylar oldu. Neden bütün dünya borsaları böyle bir çöküş yaşamadı? Ya da Orta Doğu kaynaklıysa bu işin sebebi neden petrol fiyatlarında hiçbir artış yok? Aksine çok ciddi düşüş var. Ayrıntı nerede gizli? Bakın. En büyük düşüş neredeymiş? Neredeyse %6'ya yakın Nikkei 225, yani Japonya'da. Bütün bu iş aslında genel olarak Japonya kaynaklı arkadaşlar. Neden? Çünkü Japonya seneler seneler sonra ilk defa bu hafta faiz arttırdı ve Japon Merkez Bankası'nın bu hafta faiz arttırması hiç beklenmiyordu. Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıyla küresel piyasalar neden çöktü? Çünkü küresel piyasalardaki en büyük likidite kaynaklarından bir tanesi senelerdir Japonya arkadaşlar. Japon Merkez Bankası yıllardır aşırı para basıyor ve faizleri sıfırda, hatta bir dönem negatifte tutuyordu. Böyle olunca ne oluyor? Gidiyorsunuz bedavaya sıfır faizle Japonya'dan kredi alıyorsunuz. Büyük bir fonsanız, bir bankaysanız vesaire. Bununla gidip bedava parayla gidip Avrupa borsalarında, Amerika borsalarında, teknoloji şirketlerine giriyorsunuz. Oradan elde ettiğiniz karlar da yanınıza adeta bedavaya, ucuza kalmış oluyor. Hele bir de Japon yeni değer kaybediyorsa, özellikle de dolar karşısında, bakın 2024'ün başından beri Japon yeni çok ciddi bir şekilde değer kaybediyordu. Ne zaman ki Japon yeni 10 Temmuz'dan itibaren tırmanışa başladı, piyasalarda da şu son gördüğümüz çöküşler yaşanmaya başlandı arkadaşlar. Japon yeni değer kazandıkça bu yapılan carry trade deniliyor buna. Yani Japonya'dan sıfır faizle para alıyorsunuz, gidiyorsunuz dünyanın başka yerlerindeki borsalarda, başka araçlarda para kazanıyorsunuz ve sıfır maliyetle borcunuzu geri ödüyorsunuz. Hatta yen değer kaybediyorsa maliyetiniz eksiye bile geçiyor. Yani oradan da para kazanıyorsunuz. İşte yende işler terse dönünce burada bütün dünya piyasalarında da Bir panik yaşandı. Sürpriz bir faiz artışı yenin daha da kuvvetleneceğini piyasalarda bir öngörü olarak yansıttı ve piyasaların adeta bir çöküş yaşamasını toplu olarak beraberinde getirdi. Japon ekonomisi neden yıllardır faiz arttıramıyordu? Çünkü Japonya'nın devlet borcunun bir yıllık gelirine oranı neredeyse dünyanın en yükseği. Yani Lübnan'la yarışıyor. Lübnan biliyorsunuz iç savaşta paramparça bir devlet, ne bankasına güven var ne Merkez Bankası'na güven var. Enflasyon almış başını gitmiş. Yani devlet bile değil. Onunla yarışıyor Japonya. Sudan'dan, iç savaşla bölünmüş olan Sudan'dan, senelerdir savaş yaşayan Eritre'den, işte Yunanistan'dan, Venezuela'dan falan daha kötü. Böyle olunca, bu kadar çok borç olunca faizi arttırırsanız tabii devlet batar. Şimdiye kadar arttırmıyorlardı. Peki şimdi niye arttırmak zorunda kaldılar? Hatta işte 2020'den sonra basılan paralarla meydana gelen enflasyonlardan sonra bütün dünya merkez bankaları faiz arttırdığı halde Japonya bu borç meselesi yüzünden faiz arttıramıyordu. Şimdi neden durdu durdu da faiz arttırdı? Çünkü bıçak kemiğe dayandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Japon yeni 2011'den bu yana, yani 2008 krizinden kurtulmak için başlattıkları o müthiş para basma, negatif faiz politikalarının sonunda değerini dolar karşısında neredeyse yarı yarıya kaybetti. Zaten Japonya eskiden, yani ihracat yaptığı dönemlerde 80'lerde 70'lerde kazandığı varlıkları şu anda tüketen bir ekonomi arkadaşlar. Dışarıdan göç almadıkları için nüfusları sürekli yaşlanıyor. Sağlık harcamaları tavan yapmış durumda. Bürokratikleşme, her yerin kurallara boğulması şirketleri verimsiz hale getirmiş durumda. Eskiden dünyanın en karlı, en büyük bankaları, otomobil şirketleri hep Japon'du. Farkındaysanız son yıllarda hep bunlar yerlerini başka başka ülkelerin başka başka markalarına terk ettiler. Japon yeninin Amerikan doları karşısında yarı yarıya erimesi demek, Japonya'nın o elinde eskiden kalan varlıkları tüketmesinin de sonuna gelmesi demek. Yani Japon yeninin dolar karşısında yarı yarıya düşmesi demek yüz milyarlarca dolar, trilyonlarca dolar zarar demek Japonlar için. Buna bir yerde dur demeleri gerekiyor ama faiz artışı hem küresel olarak hem de Japonya'nın kendi içinde başka başka kötü sonuçları beraberinde getirecektir. Peki tek başına Japonya'da meydana gelen bu önemli hadise küresel bir krize mi yol açacak? Yani bu piyasalarda gördüğümüz müthiş çalkantı, müthiş satışlar, kriptoları da etkiledi bu satışlar. Devam edecek mi? Küresel ekonomi içinde kara bulutlar toplanıyor arkadaşlar. 16 Haziran'da ilk defa bu grafiği yayınlamıştım ben. 1929 krizi öncesinde 10 yıllık, 2 yıllık Amerikan getiri eğrisi 700 gün terste kalmıştı ve biz o zaman 711 gündeydik. Şimdi çok daha fazla oldu bu. Yani 1929'dan daha kötü bir finansal gerilim birikiyor şu anda. Bu getiri eğrisi üzerinde. Bu getiri eğrisi negatife döndükten sonra her zaman krizler oluyor. Getiri eğrisi ne kadar çok negatifte kalırsa krizin şiddeti o kadar artıyor arkadaşlar. Şimdi bu getiri eğrisinde yeni bir gelişme var. 2023'te getiri eğrisi tekrar pozitife doğru hareket etmişti. Biz de o zaman çok uyarı yapmıştık. Bunun pozitife gitmesi, yani şu siyah çizgiyi yakalaması demek krizin iyice yaklaştığı anlamına gelir demiştik. Fakat son anda şurada döndü, bakın şöyle bir hareket yapmıştı o zaman. Neden? Çünkü işte Amerikan devleti borçlanarak piyasaya bonolar sürerek bu hareketi burada engellemiş oldu. Ama şimdi tekrar bakın yukarı doğru gidiyor. Siyaha yaklaşıyor. Siyaha gelmesi demek krizin daha da yakınlaştığı anlamına gelir. Henüz siyaha değmedi. Peki bu hareket neden kaynaklanıyor? Şimdi Eylül'den itibaren piyasalar büyük bir oranda Fed'in faiz indireceğini bekliyor arkadaşlar. Aylardır büyük medya bunun propagandasını yapıyordu. İşte faiz indirimleri başlayacak. Bu da piyasalar için mükemmel olacak. Ben de diyordum ki her zaman faiz indirimleri piyasalar için mükemmel olur diye bir kural yok. Büyük medyanın bu uydurmasına inanmayın. Şu anda ne görüyoruz? Faiz indirimi olacağı için bütün para şu anda global olarak bono piyasalarına kaçıyor. Yani şu anda ikincil piyasada daha önceden çıkmış olan bonoların faizleri yüksek. Fed faizleri düşürmeye başlayınca yeni çıkacak olan bonoların faizleri de daha düşük olacak. Daha yüksek faizli bonolar ikinci el piyasada değerlerini arttıracaklar. Bu durumda herkes ne yapıyor? Borsadan şuradan buradan çıkıp, kriptodan şuradan buradan çıkıp hop bonolara giriyorlar. Bu aynı zamanda altındaki yükselişin devam etmesini, yani bütün piyasalar çökerken altın nasıl yükseliyor? Bunu da açıklıyor. Çünkü Amerikan dolarının faizi düşerse altına olan talep artar. Çünkü Amerikan dolarının finansal piyasalardaki zıt kutbu altındır. Üzerinde faiz olmayan sabit para altın. Burada faiz düşecekse bundan gelir elde eder, yükseliş elde eder. Küresel piyasalarda işlerin kötüye gitmeye başlayacağını gösteren bir diğer önemli gösterge de Sahm Rule, yani Şam kuralı. Bu ne demek? Eğer Amerika'da işsizlik düşük seyrediyor, bakın normal dönemlerde şu gri yerler durgunluk ve kriz dönemleri, Real Time Sahm Rule Recession Indicator diyor. Yani bu indikatör 0.53'ün üzerine çıkarsa, bu işsizlik oranına dayanan bir indikatör. İşsizlik oranı artınca bu indikatör de artıyor. İşsizlik oranı belli bir seviyenin üzerine çıkarsa, ki Amerika'da en son 4.3 olarak açıklandı. Bu işte son açıklanan veriyle Sahm Rule indikatör de 0.53'ü geçmiş oldu arkadaşlar. Daha önce geçtiğinde ne olmuş? Her seferinde bir durgunluk dönemi çoktan başlamış ve tabii ki o durgunluk döneminin ortalarında yaklaşık bir finansal erime olmuş. Yani hem getiri eğrileri hem de Sahm Rule, Sahm göstergesi şu anda Amerika'nın bir krize doğru gittiğini bize gösteriyor. Fakat bu ne zaman olacak? Yani hemen mi olacak? Önümüzdeki 1-1,5 sene içinde mi olacak? İşte önemli olan Soru burası. Önemli olan işte bizim stratejilerimizi belirleyeceğimiz yer burası. Bir başka kriz göstergesi bu ISM'in, yani Institute for Supply Management'ın Amerika'da açıkladığı PMI verileri var. Satın alma müdürleri endeksleri. Burada da iş yerlerindeki istihdam konusunda bir kategori var. Bu kategorilerde 50'nin üzerinde puan alıyorsa PMI endeksi, o genişleme demek, 50'nin altında da daralma demek. Şu anda son veriyle geçen hafta 43.4'e düştü. Daha önce bu seviyeye ne zaman en son düşmüş? Son 3 seferde 2000 krizi, 2008 krizi ve 2020 krizinde düşmüş. Yani 2015-16'daki büyük piyasa çalkantısında o kadar düşmemiş ya da Avrupa bankacılık krizi zamanında ki o küresel bir krize dönüşmedi, o kadar düşmemiş. İşte ne zaman düşmüş? 2000, 2008 ve 2020, yani küresel boyutta kriz yaşandığı dönemlerde en son bu raddeye düşmüş. Yani burada bir kötü bir kriz bize doğru geliyor ama bu kriz gelmeden önce vaktimiz var mı piyasalarda? Şu anda yalnız hemen bir krizin başladığına dair bir işaretimiz şöyle yok. Credit spreads, yani bu yüksek faizle borçlananlarla düşük faizle borçlananlar arasındaki fark, bu artmaya başladığı zaman çok büyük sıkıntı var demektir. Bakın 2000 krizinde 98'den itibaren artmaya başlamış ya da 2008'de 2007'den itibaren artmaya başlamış. 2020'de de krizden birkaç ay önce artmaya başlamış. Şu anda zaten olabilecek dip seviyelere yakın yerlerde, yani buradan zaten yukarı gideceği beklenir ama henüz çok çok hafif bir yukarı doğru gidiş var. Öyle çok ciddi bir sorun işareti olacak bir yerde değiliz. Bakın şurada mesela küçük bir yukarı oynama var ama dipte olduğumuzu da gözden kaçırmamak lazım. Bu tekrar dibe de oturabilir. Küçük bir baş vermiş buradan ama buradan fırlayıp yukarı da gidebilir. İşte bunları yakından takip edeceğiz. Bu hafta likidite konusunda işte Fed'in para yakması ve hazinenin Amerika'da piyasadan para çekmesi karşısında, yani bunlar likiditeyi kötü etkilerken ters repodan piyasaya bir miktar para girişi oldu ve çok az bir miktar, yani birkaç milyar dolar artıda Amerika'da bu üç faktöre baktığımız zaman likidite. Ve o zaman çok kötü bir durum olmaması gerekiyor. Yani likidite açısından bir sorun gözükmüyor. Piyasaların aşırı yükselmiş olması belki de bir sorun. Japonya'daki işte bu ucuz para kaynağının kesilmiş olması, faizler artınca belki bu bir miktar etkili oldu önemli şekilde. Onun dışında aslında Amerika'daki likidite koşullarında bir sıkıntı gözükmüyor. Bankaların Fed'den aldığı acil durum kredilerinde çok hafif bir artış var ama çok ciddi bir şey yok. Finansal koşullar endeksi Amerika'da genişlemeye devam ediyor.
Ve en önemlisi Amerika'daki bankaların verdiği kredi miktarı da hızlanarak artıyor. Şu anda Amerika'nın bankalarında bir kredi sorunu da yok. Üstelik dolar endeksi düşüyor. Şiddetli bir şekilde düştü Cuma günü. Petrol fiyatları aynı şekilde son iki işlem gününde çok ciddi şekilde düştü. Hatta öyle ki bu 77'yi aşağıya kırarsa petrol fiyatları, burada şu büyük çanağın formasyon olarak çalışması ve petrol fiyatlarını bir 10 dolar daha aşağılara, yani 67'lere doğru baskılaması bile söz konusu olabilir Orta Doğu'daki bütün bu karışıklıklara rağmen. Öte yandan başta Nvidia olmak üzere global piyasalardaki düzeltme hareketi de devam ediyor. İşte önemli olan, bir kriz başlıyorsa bu düzeltme hareketi artık bir çöküşe dönüşecek mi? Bunu nasıl tespit edebiliriz? Şu anda kritik seviye olan Nvidia yüzleri tutmayı başardı. Yani yüzleri test etti, hatta 101.38'e kadar düştü. Fakat Cuma günü oradan yükselerek 107-108 civarında kapatmayı başardı. Eğer bu 100'ün altına düşerse o zaman da 200 günlük ortalamaya doğru çekilebilir. 200 günlük ortalama ciddi şekilde kaybedilirse, onun altında ciddi kapanışlar olmaya başlarsa yükselen trend bozuldu. Nvidia'nın yükselişi bozuldu ve dolayısıyla bütün teknoloji hisselerinin yükselişi bozuldu ve bunun ardından işte krizin başladığını artık söyleyebiliriz falan gibi senaryolara belki girebiliriz. Yine Amerika'daki genel borsa endeksi S&P 500 tam çizdiğim şu trend direnç haline geldi ve görüyorsunuz tam oralardan dönüş yaşadı ve ciddi bir şekilde kayıp yaşadı. Şu anda şu 5320'lerdeki destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Buradan daha da aşağıya 5260'lara doğru inerse burada tutunmaya çalışacak. 200 günlük ortalama ise 5075'lerden vesaire geçiyor. S&P 500 için bir korku senaryosu şöyle. Burada bir tür getiri eğrisi görüyoruz. Bu high yield denilen yüksek faizli şirketlerin bir ETF'i ve onun karşısında da 3 ila 7 yıllık Amerikan bonolarının ortalama alındığı bir ETF'in grafiğinin farkını görüyoruz. Yani ikisi arasındaki oranı görüyoruz. Bu oran ne kadar daralırsa, aşağı doğru düşerse S&P 500'de onu genelde takip etme eğiliminde. Sadece şurada bir fark olmuş. Burada oran düşerken S&P 500 yükselmiş. Fakat şimdi bu oranda çok ciddi bir düşüş var. İşte bu tip düşüş, işte bu bono piyasalarındaki getiri eğrisinin tekrar düze dönmesi, bunlar neden oluyor? Çünkü faiz indirimi beklentisiyle piyasalardaki oyuncular, büyük oyuncular borsalardan çıkıp bonolara girdikleri için bono faizleri düşüyor.
Ve getiri eğrisinin tersine dönmesi için kısa vadeli faizlerin uzun vadelileri yukarı doğru geçmiş olması gerekiyor. Ters bir durum olmuş olması gerekiyor. Getiri eğrisinin düzelmesi için de kısa vadeli faizlerin daha hızlı düşüyor olması gerekiyor. Bu durumda demek ki şu anda büyük oyuncular kısa vadeli faizi olan enstrümanlara yükleniyorlar. Orayı düşürüyorlar. Uzun vadelilere daha az giriyorlar. Orası daha az düşüyor. Bu durumda da getiri eğrisi yukarı doğru tırmanıyor. Şimdi burada da aynı şekilde farkın kapandığını görüyoruz. Bu da S&P 500'ü eğer burada görüldüğü gibi bu şiddette etkilerse bu 4900'e kadar bile düşebileceği bir senaryo, 4900-4800'ü bile görebileceği bir senaryoyu gündeme getiriyor. Gerçi her böyle büyük düşüşte borsa öyle büyük tepki vermemiş geçmişte görüldüğü gibi. Bazen vermiş, işte şöyle büyük bir düşüş, onun ardından büyük bir düşüş gelmiş. Ama S&P 500'de işler kötüye giderse 200 günlük ortalama 5075'lerden geçiyor. İşte bu 200 günlük ortalama burada da önemli olacaktır arkadaşlar. Şu son 3 haftada arka arkaya S&P 500'ün kayıp yaşamış olmasının ardından son dönemde genelde böyle ya hafif ya da büyük bir şekilde geri dönüşler olduğunu görüyoruz. Bu hafta çok fazla kafa karıştıracak veri de yok piyasalarda. O açıdan belki de S&P 500 ve onunla birlikte bütün borsalar, işte kriptolar vesaire bir geri dönüşte yapma ihtimalleri var. Aynı şekilde VIX endeksi çok yükselmiş durumda, korku endeksi. Geçmişte her seferinde bu seviyelere çıktığında VIX endeksi S&P 500'de bir yukarı doğru bir gidiş olmuş. Bakalım bu hafta bunu görebilecek miyiz? Bitcoin'de kritik bir seviyeye doğru yaklaştı. 200 günlük ortalamaya yaklaştı. Şu anda 59.600'lerden geçiyor 200 günlük ortalama. Buraları deneyebilir. 59.000, 58.000, biraz işte geçmişte yaptığı gibi şurada biraz 200 günlük ortalamanın altını denemeye çalışabilir. Buralarda tutunabilirse tekrar yönü yukarı doğru alabilir. Eğer şu son kapanış noktası, yani direniş noktası 55.700, 56.000 oraları kaybederse o zaman çok ciddi bir sıkıntı Bitcoin'de söz konusu olabilir. 64.500 bu kuvvetli destek noktasını çok hızlı bir şekilde yitirdik. Bu hızlı bir şekilde yitirdiğimiz için buradan bir işte geri dönüş, yani 200 günlük ortalamadan bir sekme yaşanması olasılığını arttırıyor bu durum. Umarım o şekilde olur. Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lerde çoktan 200 günlük ortalamanın altına inmiş durumdayız. Buradan bir geri dönüş yapmayı başarabilirse altcoin'ler bu defa 200 günlük ortalama muhtemelen en azından bir süre için bir direnç vazifesi görebilir. Altında tablo güzel. Şurada bir çanağımız oluşuyor. Çanak formasyonumuz oluşuyor. Eğer 2466'yı geçebilirse, altın üzerinde kapanışlar yapabilirse 2570'lere doğru, 2600'e doğru bir tırmanış yapabilir. Gümüşte daha küçük bir çanak söz konusu. Eğer orada da 29 18, 29, 20'ler falan geçilebilirse daha yükseklere çıkma, 31'leri görme ihtimalimiz olabilir. Şu an itibariyle bizim için önemli olan durum şu: bir küresel kriz adım adım yaklaşıyor. Fakat bu küresel kriz gelmeden önce belki de bir yıl, hatta 1,5 yıl vaktimiz olabilir. Belki hemen kapıyı çalacak, belki çoktan başladı. Aslında o senaryo için daha az işaret var. Belki de bir sene sonra başlayacak, 1,5 sene sonra başlayacak. İşte bu 1-1,5 sene vaktimiz varsa o zaman piyasalar hala yükseliş yapabilir. İşte Ağustos ayını kötü geçirebilir, hatta Eylül ayının önemli bir bölümünü de kötü geçirebilir. Belki de Fed faiz indirimini gerçekten yaptıktan sonra ya da yapacağını belirttikten sonra Eylül'de bunun planını ortaya koyduktan sonra piyasalar bunun etkisini görmeye başlayacak ve ondan sonra yükselmeye başlayacak. Bunu hep birlikte takip edeceğiz. Eğer küresel kriz hemen başlarsa bizim 3 stratejimiz arkadaşlar işe yarayacaktır. Birinci strateji neydi? Bir, ortalama belirlemek. Bu ortalamanın, günlük ortalamanın altına düşerse piyasadan çıkmak, takip ettiğiniz ürün hangisi ise, üstüne çıkarsa da piyasaya tekrar giriş yapıp trendi yukarı doğru takip etmek. Eğer siz ortalamanızın altına düştüyse ürününüz bitcoin olabilir, borsa olabilir ya da başka neyse zaten piyasadan çıkmışsınızdır. Eğer ortalamanın üzerinde tekrar çıkmışsa tekrar girmişsinizdir. Zarar etmemişsinizdir. İkinci strateji de sürekli aynı zaman dilimi içerisinde, aynı periyodlarda, aynı miktarlarda alım yapmak. Bu da nedir? Yani her hafta, her ay olabilir. İşte bütçeye göre 10 dolar, 100 dolar, 1000 dolar, kimisi 10.000 dolar yapar. Böyle olunca ne olur? Piyasa şu anda bir krize bile girse sizin maliyetiniz acayip düşer. 2024 sonu, 2025 sonuna kadar elinizde topladığınız malların maliyetleri sürekli düşer, ürünün maliyeti sürekli düşer ve tekrar piyasalar yükseliş yaptığında da yeniden karlı satış imkanı kazanırsınız. Ya da üçüncü stratejimiz neydi? Zaten 2023'ten beri piyasanın her an bir küresel krize dönebileceğini düşünerek bir alım stratejisi yapmıştık. Bütün varlığınızla değil, mesela 200 birim varlığınız varsa 100 birimi veya kendinize göre ne kadarsa o kadar bir miktarıyla bir miktar alım yapıp geri kalan nakiti risk kompartımanlarına bölmek. İşte bir düzeltme olursa işte o düzeltme kompartımanını Nisan ayında kullanmıştık. Düzeltme olursa piyasadan alım yapabilirsiniz. İşte 20 birim ona ayırdınız diyelim. İşte Amerika'da bir kriz başlarsa 20 birim de ona ayırın. İşte kriz başlamışsa, piyasalar dip yaparsa 20 birim daha alım yaparsınız. Kriz küresel boyuta çıkarsa bir 20 birim de ona, oradan da bir 20 birim alım yaparsınız. İşte büyük bir silahlı çatışma çıkarsa, masrafları çok arttıracak bir silahlı çatışma çıkarsa buna da bir 20 birim ayırırsınız. Öyle bir düşüş olursa oradan da alım yaparsınız. Ve en son bir 20 birim daha, o da hiç gündemde olmayan beklenti dışı bir hareket olursa burada da bir 20 birim ayırırsınız.
Bu her şey olabilir. Şu anda içinde bulunduğumuz işte bu düzeltme, normalde pek tahmin etmediğimiz bu düzeltme hareketleri mesela bunun siyah kuğu tarafında sayılabilir. İşte buradan bir tamamını değil de siyah kuğu kompartmanının, çünkü başka siyah kuğular da ortaya çıkabilir. İşte bu düşüşlerde buradan da yararlanabilirsiniz. Bu üç strateji hemen bir kriz olsa bile farkındaysanız sizi nihayetinde kâra zaten ulaştırıyor, güvenli sulara ulaştırıyor. Eğer bir kriz olursa, yani bir, bir buçuk sene vaktimiz yoksa ve hemen bir kriz olursa yine özellikle kripto yatırımcıları işin sonunda karlı çıkar. Çünkü kriz olursa hemen para basılır aynı zamanda demektir bu ve oradan bir yükseliş hareketi yeniden başlayacak demektir. Ama kriz bir sene sonra, 1,5 sene sonra olursa o zaman da zaten biz yükseliş sezonundayız. 2024-25 yükseliş sezonudur. İşte Ağustos'ta, Eylül'de bile istediğimiz yükselişleri göremesek bile bu daha önce Bitcoin'de görülmeyen şeyler değil. Daha sonraki aylarda istediğimizi alırız. Yani ya krize kadar yükseliş sezonunu tamamlayıp istediğimizi alırız ya da hemen krizle karşılaşırsak zaten elimizde bol bol nakit tuttuğumuz için bunu dipten alım fırsatı olarak değerlendirir. Yine istediğimize ulaşabiliriz bu stratejilerle. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.